Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Şanlıurfa'da Irmak Botanik firmasına konuk oluyoruz ve karşımızda firma sahibi Sayın Yasin Irmak Bey yer almakta. Merhabalar Yasin Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Yasin Irmak, Orman Fidanlık Müdürlüğü'nden, Şanlıurfa Orman Bölge Müdürlüğü'nden emekli oldum. İşlerimiz de yirmi beş yıldır vardır. İşte çalışmalarımız bu şekilde devam edelim. Ormanda öğrendiğimizi burada uygulamaya çalışıyoruz.
Yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir?
Öncelikli olarak burada meyve ağacı üzerindeki çalışmalarımız e, Antep fıstığı, badem, zeytin olmak üzere on milyon adet üzerinde üretimimiz vardır. Bunun haricinde park bahçe ve orman ağacı yetiştirmekteyiz. Yani aklınıza ne gelirse orman ağacı türünde doğu, güneydoğu, yani binin altında, bin rakımın altında yetişen ne kadar ağaç türü varsa bizim fidanlığımızda yetişmektedir.
Peki üretim aşamalarınızdan bahseder misiniz?
Üretim aynen dediğim gibi yani bunlar şimdi tohumdan. Bütün fidanlarımızın to- şeyi tohumdan, yani biz üreticiyiz. Ha bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde de fidan üretimi yönünde de yani biz tekiz diyebiliriz. E, fidan önce tohum top, toplarız. Ondan sonra bunu toprakla birleştirip e, küçük bitki halinde yetişir. Ondan sonra yavaş yavaş boy boy işte elli santim, yüz santim, bir yaş, iki yaş, üç yaş şeklinde yetişir.
Üretmiş olduğunuz fidanları kimler talep etmekte?
yüzde seksen resmi kamu kurum ve kuruluşlarıdır. Ondan sonra Türkiye'deki önde gelen büyük firmalara satmaktayız. Pazar sorunumuz yoktur. Yani bunun da ağırlıklı olarak otoyollar, mesela o da resmi kurumdur zaten. Çevre bağlantı yolları, işte otoyolların tümündeki gidecek olan fidanların tamamı hemen hemen bizim buradan gitmektedir yani.
Sektördeki farkınızı anlatır mısınız?
Fidancılık öyle bir şey ki yani e, tohumdan üretilsin. Fidan iyi olur, kötü olur, şöyle olur, böyle olur değil yani. Burada kalite, kalite her şeyden önde gelir. Ki bu da zaten bizde mevcut. E, ürettiğimiz fidanlar da her yere sağladığında kontrollüdür. Bizim mühendislerimiz vardır. Yani şu an bizim firmamızda e, iki tane orman mühendisi görev yapmaktadır. Bunların denetim, gözetim ve denetimi altında bu fidanları yetiştirmek illaki yani e, her şeyden önce kalite. Yani fidan da olsa kalitesi olması lazım.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak ne diyebiliriz? Elinizde bir fidan varsa dikin. Nereye olursa olsun dikin. Ülkemizin her tarafı yeşil olmasını isteriz. Biz de bu, bu yönde elimize gelen tüm çabayı gösteririz.